İngilizler, İngiliz İmparatorluğu'nu nasıl anlatıyor bize ya? İngiliz üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Dünyanın kanını emdi bunlar. Dünyanın kanını emdi. Bu nasıl romantik bir şeydir bu? İnsanları zihninden silemezsiniz. İngilizler e, diğer sömürgecilerle karşılaştırılamayacak kadar e, insanı aşağıladılar. Yani Fransızlar, İspanyollar, Portekizler çok vahşice insanları katlettiler. Tamam. İngilizler de benzer şeyler yaptılar ama İngilizler daha fazla şeyler, daha ilave olarak kimyanızı bozdular. İnsanlığın kimyasını bozdular. Tamam mı? Celladına aşık ettiler. Yani İngiliz sömürgesi olup da İngilizlere aşık olmayan e, e, toplumlar bulamazsınız. Tamam mı? Celladına aşık ettiler İngilizler. Bu çok tehlikeli bir şey bu. Yani bu Fransızlardan Fransız sömürgesi olan e, ülkeler, o ülkelerin insanları nefret eder. Portekizlerden, e, İspanyollardan, Hollandalılardan nefret eder. Çünkü vahşi bir şekilde saldırmışlar falan filan. Ama İngilizlere aşıktır. Bu çok tehlikeli bir şey.